Limonlu muhallebili kek için 5 adet yumurta, 1,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı nişasta, 1,5 su bardağı un, 1 adet limon suyu, 1 adet limon kabuğu, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, yarım çay bardağı ılık su, muhallebisi için 2 su bardağı süt, 1 su bar pardon, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı toz şeker ihtiyacımız var. Üzeri için limon dilimleri ve Antep fıstığından yararlanacağız hocam. Çok güzel bir tatlı yapacağım. Eyvallah. Bir şey söylemek istiyorum az önce okuduğum bir türküyle ilgili. Buyurun. Kanunun bir eser, özel bir eser benim için. <laughs> Hacı Bekir'in anısına çok değerli bir, büyüğümüzün anısına okuduğum bir türküdür. Evet. Bunu da buradan söylemek istedim. Ne güzel. Sevgili Emir Ekincin'in babası çok büyük bir ustad. Bunu da söylemek ne istedim. Ne kadar burada. güzel. Vallahi evet. çok keyifli olmuş. Çok, çok da sesinize çok de yakışmış. Ederim. Çok sağ olun. E, ritmi de inanılmaz güzel. Eyvallah. Yani müziği çok falan. Çok sağ olun. E, zaten kaliteli işlerde hep varsınız, var olunda diyoruz efendim. <laughs> Muhallebi bir dos, bir, bir, bir post. yeter bana evet. Kesinlikle. Ne kadar doğru ama değil mi? Allah dün Kerem yumurtaları kırarken benim kadar kaçırmadı değil mi Serpil? Ya e, oluyor bak Bakar mısın doğallağa? Başka bir dozsa iki set cımbız falan tutarlar. <laughs> <değil mi? gülüyor> Yok bu, ya. Bunu kullanıyoruz. Biz, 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 e, biz ellerimiz. Yani. Aynen muhallebi de yapalım. E, şöyle ve şekerimizi alalım. Pardon bu üzerine gelecek şöyle. Bülent Bey şöyle şurayı alayım azıcık hemen halledip gideceğim. Tamam sorun yok. Ben de Bülent Bey'e çırptırayım şunları. Hemen geliyorum. Oradan çıksın ben geliyorum. <gülüyor> <gülüyor> şöyle. Efendim çok keyifli bir program. Çok güzel bir içerik hazırladık. Hem e, dediğim gibi e, sesiyle hem de tarifleriyle bizi yalnız bırakmıyor Bülent Bey. Şimdi önümüzde zaten malum bayram ciğerler miğerler Olacaktır, değil mi hocam? Aslında ciğer biliyorsunuz e, yeşil alanlarda yasaklandı. Hani Hı -hı. mangal falan yapmak. Hı -hı. Ben. ben alayım. Siz anlatın. Yok sıkıntı yok. Sonra. Ee, şey, yaparız. Heh. şey bir tarif. Böyle mangal tüpünün üzerinde gittiğiniz piknik yerinde de yapacağınız çok keyifli ve güzel bir tarif. Evet. Özellikle aslında bayramlarda kurban kesilirken Ay bizimkiler he. hemen işte değil mi? bizim Türkiye'de. <laughs> tabii tabii. Hemen ciğerini bir taraftan kavururlar. Tadına bakmak olur. isterler. Tabii bir taraftan da kurbanla cevelleşirken <laughs> çok farklı bir lezzettir. Evet. Bir de Kesinlikle bizim çok koyuyoruz. fazla her tarafta yapılmaz acılı bulgur pilavı. Acısı biraz yüksektir. Yağımız ekle. Ha yine mi acı? Biraz acısını kırmak için. Biraz Tabii efendim. Sütü ve yağını koyduk. Evet. Şöyle sarpil elek isteyeceğim. Suyunu ekliyoruz. Yanında. Verim çırpsın mı? Yüksel Bey diyor ki siz yapacakmışsınız be, be, hocam. Ben, ben, yapayım sıkıntı yok. Büyük patron öyle söylüyor. Ya büyük patron <laughs> size kıyamıyor aslında. Diyor ki <laughs> Nermin Hanım yorulmasın. <laughs> Öz, Nermin Hanım yorulmasın diyor. Ay kıyamam sağ olun teşekkür ederim. Şimdi efendim sıvıları da koyduk. Ee, şöyle nişastamızı ekliyoruz. Bunları tabii ki hep eleyerek yapıyoruz bu işlemleri. Kabartma tozumuz var. Vanilyamız mevcut. Çalışmaya devam ediyorsunuz. Devam ediyoruz efendim. Anneyi gönderdik. Evet gönderdik. Annem biber salça zamanı ya bir de özellikle. Değil mi? Tabii. Şöyle kenarlardan dağıl. Alıyorum efendim, Bak alıyorum. bak efendim yapıyoruz. <laughs> bu, bu, bu kitabı iyi okuyoruz. Bu sporu iyi yapıyoruz. Şöyle unu çok dikkatli 3 yemek kaşığı şu an oldu 4. Neden hepsi elekten geçiyor? Şimdi neden elekten geçiriyoruz? Tabii ki kabarttın Hayır. diye. Tamam. Çünkü bakın geçirmediğimiz takdirde şöyle eleğin zeminde topaklanmalar oluyor. Hmm. Onlar da kekimizin kabarmasını evet. durduruyor. Bizim evde yaparsam bakalım da olsun. Yapacak <laughs> mısın? <bunu? gülüyor> ya ya hamur işine Beş, Altı. Aslında Urfa yöremizin bir tatlısını yapacaktım. Hmm. Annem dedi oğlum hamur işine girme sen. Yemek yapıyor kalsın oğlum. <laughs> Ay, anne de işi biliyor ya. Oğlum girme o işe. Ha. Kendini şey yapma. Süper. Onu anneden alırız ama artık. Ama hamur de tamam yani siz efsanesiniz bu işte. Allah razı olsun estağfurullah. Herkesin vardır bir kusuru. Biz de en iyi yaptığımız işi yapmaya çalışıyoruz aynı sizler gibi. Kesinlikle. Abi e. hazır bu bunu da vereyim sana. Hazır mı? Tamam. Hı -hı. Biraz daha un gerekecek gelsin, sanki. Gelsin sıfır gelsin Gelsin mi? Sıfır. Tamam hocam. Yorduk size ama. Ya yok yok ne olacak. Farz et sabah sıfıra çıktı. Sekiz yemek kaşığı. Bütün Urfa'ya rezil ettim onu diyor Yüksel. <laughs> Neden? Allah Allah. Hamur yapan çırpan rezil mi o? Ya e çalışma. Hiçbir şeyin ayıbı yok. Evet. Limonumuzu da ekliyoruz. Muhteşem bir kek olacak. Asla içindeki e, limo e, yumurta çok korkutmasın sizi. Kesinlikle e, o kadar güzel bir kokusu oluyor ki dokusu da çok güzel oluyor. Böyle yumuşacık e, pandispanya görüntüsünde. Hiç merak etmeyin. Kalıp da büyük olduğu için zaten anca kaldıracaktır. Evet evet. Hocam biraz daha gelsin, istiyor gelsin, galiba. Gelsin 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 gelsin. Geldi. Vallahi bütün e, unumuzu koyduk. Evet. Şunu da koyalım yani olmaz. Elekten geçmek ha? Tabii bu çok önemli. Her İnsanım şey elekten da, insan, geçirmemiz gerekiyor. Kesinlikle hocam. Ben alabilir miyim bakayım? Tamam yorulmayasın diye vereyim al. Yorulmasın <laughs> Sağ olasın. Teşekkür ederim. Evet, şimdi bakıyoruz Bülent Bey'in çırpmış olduğu kek zaten kabarırsa benim e, maharetim kabarması Bülent Bey'in suçu artık o çıktı falan. Öyledir Yani. Kurban ben oluyorum şimdi. <gülüyor> <gülüyor> kabarır kabarır. Bizim keklerimiz her zaman kabarıyor. Çok da güzel olacak. Ve sonrasında zaten e, muhteşem ciğer tarifimiz ve acılı bulgur pilavımız. Bir de yanına şöyle güzel bir salatamız, piyaz, Var mı? Şey, Geçen seferki kuru dolmanız efsane olmuştu. <laughs> Hüseyin Bey'den de böyle bir mesaj geldi. Sağ olsun var. Eve götürdüm diyor. Öyle mi? Tabii tabii. Evet. Yani şöyle bir şey. E, bir şey eve gidiyorsa bizde çok lezzetlidir Teşekkür hocam. Teşekkür ederim. Çok Ellerinize sağ sağlık. Bana 5-6 daha göndermiştim. Ancak kalmıştı ona. Sarp gönder. Bir tık daha sanki istiyor ya. 10 mu? Hı, tabii. Evet. Getir çünkü şey olmasın. Aa şuraya bak ne yapmışlar. Özür dilerim hemen Tezgah hemen hemen, hallederim. Tam. Bununla mı yok, alıyoruz? Yok yok hayır hayır. Bir dakika dur dur. Hayır abi. ya sen Allah aşkına. Bir dakika bir dakika dur bir dakika. Ama ne yapayım yani bir... ona bir daha takıl. Ya bak tersen. şey bütün maharetlerini göster. <laughs> yok yok tamam maksat temiz Vallahi olsun. Valla tezgahı da sildi bak süper. <laughs> ya şimdi bu arada biliyorsun biz. <laughs> Tabii kendi işletmeniz var. İşletmemiz var. Temiz olmak lazım. de <laughs> <laughs> ayıp değildir. Hoştur ya güzel. Evet sildi. <laughs> Gelsin. Sen yapıp takılıyor. Bir daha çıkıyor ben takıyorum. Ne yapayım? Şimdi sen yiyeceksin. Biz birbirimizi seviyoruz. Ekrandan kalayı. Niye ki? Misafire bir şey mi? Lütfen söyler misiniz biz birbirimize bu şekilde... Bu arada ben kendim yapıyorum yani o bana yap demedi. <laughs> <Bu arada gülüyor> karıştırayım istersen yorulursun sen. Bak sana da diyor. Bu arada sizin misafiriniz bitmiş artık bizden. Evden, öyle mi? Ekipten tamam. sayılıyorsunuz Aa. öyle dedi Yüksel Bey. O zaman bir iş siz Sağ olun teşekkür ederim. Siz Benim ben başım gözüm üstüne yaparım. yaparım ne olacak Allah ya. razı Keyifle yaptığınız her şey insan hiçbir şey insan yormaz. Evet, kesinlikle, kesinlikle katılıyorum ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Ben karıştırayım mı yani şöyle ben birazcık bunu oturtayım, fırına vereceğiz ve çünkü reklam arasına geleceğiz tamam. bir reklam aramız olacak, yukarıdan Yüksel Bey, reklama gidelim Vay diyor. Gayet güzel oldu. Şu an Çok iyi oldu. Şey ya. <laughs> ya Yüksel ya, ya bir de gelmiş, aşağıdan almış çiçekleri, diyor ki ben aldım, ya yürü git dedim sende Ha ben yapamazsın. getirdim diyor, aldım da getirdim aynı değil mi? Dedim ki inanmam dedim. Sen yani, dedim o çiçekleri evet. getiremezsin Siz dedim. Baksana böyle fotoğraf falan da Fotoğraflar yapmış. çok orijinal olmuş. Çok olmuş. Da bunun üstüne yapılabilir mi? Bir bakayım hele. <laughs> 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 Ama hakikaten baya bir emek. Çok ince düşünülmüş yapılmış vallahi. Çok emek, çok Valla. emek evet. Eline emeğine düşünün. elin emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz gerçekten. Mutlu Onu... ediyor işte. Sevdiklerinize gül verin. Gülünüz yoksa gülü verin demişler. Değil mi? Ne kadar güzel bir söz. Efendim bakın kıvam bu. Gerçekten oldukça akışkan ve güzel bir kıvam şöyle teşekkür ediyorum şöyle iyice sıyırıyoruz yan etmiyoruz Allah Serpil bak senin bütün işleri karışmam artık Serpil Nermin nefes mutfağı Tamam teşekkür o, ederim Hocam evet. hemen böyle Tabii i̇şte ki bu ellerimi mi? yıkamıştım <gülüyor> <ben> <gülüyor> Evet Serpil peşetenini alabilir o. miyim Caniko? Ee, şimdi efendim hazırlamış olduğumuz kekimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına veriyoruz. Şöyle bir iki kere zemine vuruyoruz. Ve fırınımız açık. Şöyle 180 dereceye getiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, alt üst bir ayarda yavaş yavaş pişecek. Öbür bıçağımı alabilir miyim? Bu. Evet. O da bir el alışkanlığı besle büyük geliyor bu. Hmm. Bunu aslında zırh niyetine kullanabiliriz. Şeyde. Anladım. Kes Serkan. Nazlı. Dur bakayım. Geldi mi? Yok aşkım. Kessene ya. Baruk abi yedireceğim sana bunlardan. İki kat yaptım ya. Herhalde içine mi ulaşamıyorum? Aa, bismillahirrahmanirrahim. Ama almıyorsun. Emin önüne gideceğim bir de sıkma torbası alacaksın. Almıyorsun. Hah, sadece o göbeklerine. Şu kısımlarına koyuyoruz. Geliyorum ben. Tabak alalım ciğerin sunum tabağına. Hemen o da geliyor Mermin'ciğim. Nasıl bir şey de yapmak istersiniz? Final nasıl olacak bu Gülent Bey? Ya bizim burada bunu, ha. bunu öldürsen sunum tabağına koymazlar çünkü o ekmeği tavanın altına sürmemiz gerekiyor. Neyi? Ha. Yani. Tavanın altına ekmeği Ay, böyle şey <gülüyor> anladım. <gülüyor> Ama biz bir şeye koyalım ya. Tabii ha? ki ne tabii, tabii koyalım gelene koyalım. Dur geliyorum şimdi sana hemen veriyorum şey. Akıllı makıllı bir abi. şey vardı zaten bakır büyüklen falan Hatırladın mı? Şey, Çözeceğim. Aytaç bir şu bar şeyleri akupları rica edecektim. Nermin Hanım. Uzun boylu. Nermin evet. Hanım bunlar sizin için pişiriyorum. Benim için mi? Ben yemem onları daha Yüksel sen. O şansını yer. kaybet. Şu ya, şu. Ha iki tane versen yapalım? yeter. Şu, yok yo. bunu da yapacağım. Yo, yo. Sağ olasın. Ya, teşekkür ederim çok zahmet oldu. İşte uzun boylu eleman çalışıyoruz yanımızda ki böyle olur, olmaz. Normal <laughs> olmaz. Kendisi toprağım olur torpili var diyorsun yani. Toprağım, he? zaten bizim taraf hep uzun boylu olur. Kısa boylu olma olasılığı yok. Aytaç be, doğuştan şanslısın. Ne diyeyim? Tabii, bir sıfır önde başlıyoruz hayata değil mi Aytaç? Şöyle evet. buraya koyduk çünkü çok güzel bir muhalif oldu. Bunu da ziyan etmek istemedim. Hı. Evet. İstersen bir sıkıntı falan da geçirebilirim ama gerek yok. Yok falan. yok. Evet bir anda ciğerimiz pişiyor. Ona bir, bir şey, anda biberlerimiz közleniyor. Şekil mi? Ver hocam. Ama Antep'in tescilli olan... Bu arada biliyorsun değil mi? Fıstık da Urfa'nındır. Eskiden işleme fabrikaları olmadığı için... Ama. Urfa'da fıstık yetiştirilir, işleme fabrikaları Antep'tedir. Ama geçmiş olsun. E ama hiç geçmiş olmaz, geçmiş olmaz. Bizim dediği gibi, biraz önce güzel bir şey söyledim. Bizim evet, ülkemizin evet. içerisinde kalsın en da... En azından ülkemizde kalıyor, boş ver dediğin gibi. Hiç şey değil. El alemleri almasın da. <laughs> El alemleri almasın da. Tabii canım. Evet, şöyle yapalım. Caciki yapıyorlar, adamlar gidiyor. Şöyle çok pilavı getirelim diyor. Evet geldi bir zaten şimdi. Başka evet. bir şey söyleyeceğim yani kızma Söylüm. da Sen bunlar tatlı vallahi acı. Sadece renk olsun diye. Mesela bak ne güzel görünecek, görüyor musunuz? Gerçekten. Bir dakika dur. Şöyle Hocam bek. Allah aşkına Aa, ya. Vallahi acı ayı. değil. Vallahi acı değil. <laughs> o, bunlar acı. Bak nasıl güzel görünüyor, Ay, görüyor yok, musun? Of, biz çilek yapalım. koyuyoruz biliyor musun oraya? İşte çilek yok diye onu koydum. lavaş ekmek koyacak mıyız Bülent Bey? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.